Hey, CJ. What's up?
Hey, what's up, Jethro?
Some cops are looking for you in the office, man.
Tenpenny. All right, man, I got it.
Mm-hmm.
Nice to see y'all kicking back.
I wonder how your brother's sleeping, curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
What y'all want this time?
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
The press on y'all?
What the hell would you know about it, boy?
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report.
Yeah, anyway, we need you to shut him up for us.
And that Stooley, shut him up too.
Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today.
Take care of him.
Oh, this is a nice place, Carl.
Nearby sooner.
Kurulu bir makineyim, bir arıza yaparsam, istemediğim halde ya devrelerini yakarsam, durmam gerek ya yere yıkılırsam, ya bir çuval inciri mahveden ben olursam, bir daha düşünecek olsam, aynı yanlışı iki kere yapar mıydım sanmam. Eyvahlar olsun bir daha kanmam, ne de zor oluyor aradıklarımı bulmam. Sorduğum soruların yanıtını almam, cevap belliyse sorusunu sormam. Dişlerim sivri ama korkma ısırmam. Bana git lan artık derler azalma. Sohbetine de düze tek haz almam. Çoğundan hoşlandığımı Pek sanmam. İstediğim anda istediğim yerde olsam, Süpermen gibi istediğim yere uçup konsam. İnkarı bırak, kabullen, kabullenmekten başka çaren yok. İnkarı bırak, kabullen, kabullenmekten başka çaren yok. Ne de zor oluyor aradıklarını bulman. Zar zor, zar zor. Pek de zor oluyor aradıklarını bulman. Zar zor, zar zor. Ne de zor oluyor aradıklarını bulman. Zar zor, zar zor. Pek de zor oluyor aradıklarını bulman. Zar zor, zar zor. 366. gün yüzüm yine bana dönük. Meskenim değişiyor maskenin ardı göründüğü zaman. Kırılıyor kaburgam, panda gibi soyu tükeniyor güvenimin ormandaki ağaç kadar yalnızlık yakından. Hey, bana güneş olur musun istesem, çevremi saran karanlık şu perdeden. Ben göremesem de uzakları şimdiden. Bana her şey çok uzak ve kendiliğinden beri kendimi bildiğimden. Emin değilim bilmek istediğimden. Defalarca yıpranırsın bildiğinden. İnkar etme, kabullen, peşindesin bildiğinde bildiğine pişman olacağını bilmene rağmen neden? Bir tek aklın kaldı, onu da senden aşıramazlar. Ara ve bul, çok uzun saklanamazlar. Ne o? Olacakları biliyorken çok fazla şaşıramazlar. Tazı durdu artık koşturamazlar.
Take car repairs out your ass.
Turkeys. Give me this fucking car.
İnkarı bırak, kabullen, kabullenmekten başka çaren yok. Ne de zor oluyor aradıklarını bulman. Zar zor, zar zor. Pek de zor oluyor aradıklarını bulman. Zar zor, zar zor. Ne de zor oluyor aradıklarını bulman. Zar zor, zar zor. Pek de zor oluyor aradıklarını bulman. Zar zor, zar zor.
Daddy paid my credit card bills again.
Ben gönlümü sana verdim, pare pare yola serdim. Vakitsiz bir nara düştüm, gelmedin yar, gelmedin yar. Ben gönlümü sana verdim, pare pare yola serdim. Vakitsiz bir nara düştüm, gelmedin yar, gelmedin yar. Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun. Dağlar dağlar sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol bekler gözüm yollarda, gelmez oldun, gelmez oldun. Anla beni, gidecek yolum yok, sevdamı diyecek yerim yok. Yüreğimin dayanacak gücü yok. Gelmedin yar, gelmedin yar. Anla beni, gidecek yolum yok, sevdamı diyecek.